Öğlen öncesi bir tur daha atalım. Evde yalnızım. Siyah beyaz kedi buraya ait olmadığını ve paspaslaşmayla buraya geldiğini gösteriyor. Ve diğer apartmanın köşesinde işini yaptı gidiyor. İçeride böyle başımı ağrıtan bir baskı var. Rüzgar da esiyor. Bakalım ben kapattım diye tekrar açtılar mı? Ve penceremin önünden iki tane kedi. Biri Fuat Avni Orhun'un balkonunda barınan ve yakalayıp götüremediği veterinere kurtlu bok sıçan sürekli kaşınan, diğeri başka yerden. Yok, kapalıymış be. Anında kaybolduk. Orhunların ve taraftarların kedileri penceremin önünde. Şaşmaz. Onu da ben ve Yusuf. O sabah karanlığında pislik zannettiğim şey de taşmış be. Bu hayvanları sevmiyor, taş atıyor. Bak taş orada.
Boklarımızı tekrar yapıyoruz. İshal bir şey. İyi ki sabah kaldırmadım. Islaktılar kesin. Sadece birkaç tane. Onu da ben mi? Zararı yok. Otlarınla, altında. Evet. Bokları kaldır. Hazırız. Bekliyoruz. Buraya da geçerken basarsın diye daha yakına. Ve su pompası hala ses çıkarıyor. Kapatmamışlar. Evet, günlük bok temizliğine başlıyoruz. Böyle ishal bir şey. Tek tük pislikle kabızsın. Bunlar temiz necis hayvanlar pisliklerini örtüyor. Yersen. Burada, burada biraz örtük. Burada bu dala rağmen örtük. Burada tekrar topraklı, toprakla döktüğümüz yer be. Evet. Başka nerede vardı be? Şurada da var. Sinek kaynıyor üstü. İğrenç bir karışım. Ne yerdirse otlarla. Tekrar gelelim. Zorlaştı. Evet, geri geldik. Sinek kuluçkası bu yeni yapılmış. Zor kaldırılıyor otlar yüzünden. Evet. Oraya da yapıyoruz. Boydan boya. Uğraş pisliklerle, kokularla.
Daha kabız olmayasın diye zor kaldırıyoruz. Ot olayı. Tekrar geleceğiz. Burada da var. Burada da var. Biraz küçük yavruları gönderdik. Yavruları buraya gönderdik. Diğerleri gibi sıçacakları yeri biliyorlar. Güzel çekim yaptın mı? Evet, üçüncü kürek. Burada da müthiş bir küflenmiş devasa bok dağısı var. Otların altına yaptık. Dağısı var be. <laughs> Dağısı var. Uuu, kaynatmış. Buraya döşüyoruz devasa bokları. Küflü küflü. Oraya koyuyoruz çünkü oraya güneş gelmiyor, sinek toplamıyor. Böyle üfürüyor. Ağacı bitiriyor. Burada oturan insanlara zarar vermiyor. Bize rüzgar yönüyle gelmez ki gece yedik. Kabız o yüzden. Böylece Kadriye Orhon, Fuat Orhon ve Özdemirlerin <laughs> kedisi orada hava atıyor. Cinayet işleme tezgahları hala devam ediyor. Temizliği yaptık. Ee, köpekli uçan maymunlar gelmedi mi? Veya kediler falan filan. Gelmedi mi be Akbaba? Onu da ben mi? Geçmişte kaldı, unut. Al ulan kaldır bunları.
Tesadüfen geldik. Tekrar. Evet, bunu her gün her gün her gün her sabah her sabah her sabah diğer şeylerle beraber sümüklü böcekler falan filan her tehlikeli şeylerle yapan o biraz kapatmış kapıyı. Böyle kedilerle oynayabiliyor. Ceza almıyor. Kaç tane komşu öldü. Kaçı kanser, kaçı böbrek hastası, kaçı karaciğer, <laughs> kaçı kalp. Hiç acelesi yok. Seneler seneler sürse devam devamlan ne diyelim, eskiye göre sıfır, burası sineklerden simsiyah olmuyor. Bokları kaldırdığım için. Kaldırmasam yine olur. Veya daha önce çektiğim gibi kamerayı elde etmeden önce görecektiniz. Sadece penceremizin önünde sinekler olmuyor. Geçmişte kaldı, unut. Anam avradım. Evet, artık başka bir şey göreceğimizi zannetmiyorum. Görünmesi kapı ebebe. Belki pencereyi kapatınca tekrar bunu paylaşalım. Daha kahvemiz var. Tekrar oturduk. Biraz gaza geldik. Rol yaptık. Çünkü daha çok açığa çıkması lazım. Kazım. Besbelli. Hanımefendi çarşaflı orada köpeklerin sıçtığı, işediği yerde duruyor. Böyle gaza getireceğiz daha çok. Çünkü amaç nedir? <laughs> Ben suçluyum. Amaç bu. Bu boklardan rahatsız oluyor. Bokları sevmiyor. Hakim hanım. Hayvan bunlar sıçacak. Nereye? Aynı yere. O bok yığını suçlu bu. Ağacı bitirdi. Hı.
Suçlu biz masumuz. Evet. Bok döşedikleri yerde oturuyorsunuz. Nedeni ise belli. Bu nasıl bir yaratık? Dışarıda. Beyaz renkli. Kar sineği. Kar sivrisineği. Görünüyor mu bilmem. Leke gibi gözüküyor galiba. Yeni bir tip gördük. Bin bir çeşitten. Kahven çabuk bitti be. Soğumuş. Gidip bir sigara saralım. Evet, sardık. Burada pek rahat değiliz be. Bir şey varsa frekans falan kanıtlayamayız. Başım şişti. Psikolojiktir. Orada ileri geri hayvan gezdiren hanımefendi buradan git, rahatsızlık yapıyor, kaşıntı yapıyor deyince psikolojik dediği gibi psikolojiktir. Artık sürekli havlamıyor ya. Galiba video paylaşımı bitti. Yayınlandı. Sesler geliyor. Dildo sesleri gibi. Onu da ben mi be Yusuf? Ben taksici, işin taksicilik yapıyorum. Evde değilim, onu ben değilim. Kızma be birader. O videodaki başlığı sonra değiştiririm. Bu olayda en tehlikeli virüslü mikroplu boklar o otların üstüne örttüğü devasa küflü pisliklerdir. Aynı o bu da aynı Hamza Yusuf'un Deccal videosunda anlattığı gibi covering, covering sickness, örtmek.
Cenaze arabası, cenazeler dinmez buradan. Devlet tiyatroları. Odamla biraz e, iş yaptım. Lehim falan. Başım şişti be. Ne var böyle? Frekans mı? Herif sürekli horlamıyor ya. Frekansa döndük. Kanıtlayamazsın. Beynim alışmış biraz. Eskiden ilk başlarda nasıl vuruyordu be. Uf. Ve aynı zamanda tezgahlar düzenliyordular, kumpaslar. Bu e, neydi? Dur. Sinirli, gergin. Onu da ben e, psikolojik. Ama azabım olsun. Hanım evde değil. Biliyorlar. Evet. Kumpas kurmadıklarına şaşıyorum. Gücü yavaş yavaş eriyor gibi. İnşallah. Ya da görünmezlik kapı Ebübe. Gücümün eridiği sineklerin böyle neredeyse yok olmalarından beri. Tek tek. Fakat keskin nişancı. Evet, tekrar sona doğru bir köpekli yetiştiriyoruz. Aynı işlem, görünmezlik kapı çalıların arkasında, parkın girişinde, belediye başkanının hayvan sokmayın dediği yere sokuyor. Yeni bir uçan maymun köpeğiyle daha önce bir kez daha gördük geçen günler. Biraz da orada işlem yapacak. Çık bak sıçtı mı? Beni çekiyor, özel hayata müdahale. İşledi oraya kesinlikle.
Böyle düğmeye basar gibi nöbetteler. Çık bak be, sıçtım oraya. Çünkü eskiden yapıyordular hep. Biz de çıkalım be, gösterelim biz şüpheciyiz. Sıçtım oraya taksici. Sıçtım oraya. Neydi ismin be? Şakir miydi neydi? Yok, buradan görüyor sıçmamış, sadece işemiş. <laughs> Onu da ben mi be Yusuf? Galiba şey dedik ki, aa, hayret birisi gelmedi dedik, o yüzden geldi. Düğmeye bastık. Nöbetteydi, hazırdı. Binlerce videoda var. Aynı işlem. Millet mutlu. Tek biz değiliz. Bu yaşadığımız şeylerden dolayı. Hepsi kahkahalarla gülüyor. Biz de geçmişte kaldı, unut. Biraz gülmek için e, komedi seyretmem lazım. O zaman gülersem sesli, pıt, anında eylem. E şimdi kediler buradan yedi. Sen içeri gir görmediğin zaman. Düğmeye basar gibi. Demin baktık köpekli burada değildi. Nereden ışınlandı lan bu? Hangi mekanın için? Büfenin oradaydı. Kesin. Bir tane daha uçan maymun geliyor, kaçalım. Gel geziye gidelim der. E, Taksim'de protesto var, gel gidelim der. Evet, kapatıyoruz. Hiç gaza getirmedi. Çünkü eskiye göre sıfır. Hele kamera elime geçmeden önce görecektiniz. Biri git biri gel, aynı işlemler. Apartmanın önünde de ileri geri ileri geri ileri geri alerjiler, kaşıntılar, psikolojik.
Park kafenin oraya ve demirlere bağlanmış köpekler durmadan vav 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 vav. Sokak hayvanları yetmezmiş gibi. Geçmişte kaldı, unut. Devam et kaka baba. Evet, bu şeylere uyan sözde Yahudiler Rumlarla işbirliğinden çok memnunlar yani. Zaten Dünya Savaşı'nın başlangıcı, Filistin'e yerleşmelerin başlangıcı, onlardan bırak, Hazreti İsa zamanında kendileri yönetiyorlar oraları, besbelli. Hazreti İsa'yı asabildiler. Hem de boka elini sürmeden Rumlara, Romalılara yaptırdılar. Şimdi yaptıkları gibi. Değil mi karısı çocukları olan e, e, milli damatla birliktelik yaşayan, anası Rum olan ve bu soyadda olan.